Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 9. haftanın kadrosunu kuracağız. Geçen hafta maalesef 91 puanda kaldık. Bu haftanın 11'ini kuralım. Onun öncesinde şöyle bir fiksöre bakayım. Ayın 7'sinde Gaziantep Adana Demirspor'la oynayacak. İlk maçımız bu. Antep'ten bu hafta Maxim'in iş yapacağını düşünüyorum. İstanbul Ankaragücü, İstanbul Spor'dan bir oyuncu alacağım ama o oyuncu da bu hafta gol attı. Birazdan bakacağız. İsmini tam hatırlayamadım. Antalya Konyaspor bu maça girilir mi? Biraz riskli bir maç. Bence bu maça girmeyeceğim. Giresun Beşiktaş. Beşiktaş bu maçı zor da olsa kazanır. Ümraniye Kayserispor. Ümraniye Spor bu maçı kazanması gerekiyor. Hatay Alanya. Hatay'ın alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe Karagümrük. Fenerbahçe kazanır. Ve son karşılaşmalar ise Trabzonspor Kasımpaşa. Trabzonspor Kasımpaşa rahat geçer. Başakşehir'de Sivasspor'u yeneceğini düşünüyorum. Kale defans hattı olarak zaten Trabzonspor, Başakşehir, Fenerbahçe bu hafta denenebilir. Ama Başakşehir'de aşırı derece rotasyon olduğu için biraz oyuncu almak sıkıntı. Lima'yı aldık bu hafta. Hocamız maalesef onu yedek bıraktı. Onun için Başakşehir'den stoper almak gerçekten bu sene zor. Aynı zamanda Fenerbahçe'den de oyuncu almak çok zor. Rossi alıyorsun, oynatmıyor. Lincoln alıyorsun, oynatmıyor. Yani bu iki takım da Avrupa'da olan takımlarda bu rotasyon süreçleri olması normal. O da bizi etkiliyor. Oyuncu alırken dikkat etmemiz gerekiyor. İlk önce şöyle bir bakalım. Yani ilk önce sakat bir kadro kurmadan önce sakat cezalılara bakalım. İlk önce cezalılar. Serginho Giresunspor'da kırmızı kart cezalısı. Stambouli kırmızı kart cezalısı. Ruben Ribeiro Fer sarı kart cezalısı Alanya'da bu hafta asist yapmıştı kendisi. Mahmut Akdemir. Şu oyuncu zaten cezalı, hala cezalı gözüküyor. Nekayama. Soner Aydoğdu. Bunlar kırmızı kart cezalıları. Diğerini zaten oynama izni olmayan futbolcular da ekranda görüyorsunuz. Sakat oyunculara baktığımızda Mert Hakan Yandaş diz ezilmesi diyor. Efe Tatlı, Serkan Kırıntılı, Joshua King, Sıtkı Ferdi İmdat, Yusuf Demir, Atlama, Pepe, Enkudu, Lake James, Mehmedi, Siziski, Luan Perez, Henry Çekici. Luan Perez aslında iyileşti deniliyordu ama belki bu hafta oynar. Mesut Özil, Diyek, Arif, Icardi, Mustafa, Fernando, o çok oyuncu var arkadaşlar. Kevin Soni, Atiba, Ahmet Musa, Leo Duarte, Sakatlığı bilinmiyor demişler. Bu önemli bir oyuncu. Bak buna dikkat etmek gerekiyor. Başakşehir Leo Duarte'yi. Koita, Tarkan Serbest, Bruno Peres, Edin Visca, Serkan Asan, Nazım Şangare, Eslem Öztürk ve Dorkan Toköz. Sakat oyuncular. Baya bir sakat oyuncular var gerçekten. Mert Hakan yeni sakatlandı Beşiktaş maçında. Joshua King iyileşti dedik. Yine sakatlanmış. İlginç ya, iyi oyuncu aslında ama sakatlanıyorlar. Sakat cezalı oyuncular bunlar. Fikstüre tekrar şöyle bir göz atalım. Kaleyi kim alabiliriz? Trabzonspor'dan, Başakşehir'den. Başakşehir biraz ucuz diye ben Volkan Babacan alacağım herhalde. Onu oynatmamazlık <laughs> yapmaz ya. Şöyle ben bir Volkan Babacan alayım. Stoper almaktan korkuyorum Başakşehir'den. Onun için Fenerbahçe'den alacağım. Bright Osayi Samuel var. Zalai var. Zalai Banko ama çok pahalı. Ferdi var. O da pahalı. Serdar Aziz'i bu hafta oynattı. Hafta oynatır bilmiyorum. Gustavo Henrique biraz daha uygun, onu alacağım ben. İnşallah rotasyonda Gustavo Henrique'yi almaz diye düşünüyorum. Trabzonspor hemen aklıma gelen ucuz olarak Eren Elmalı. Başakşehir'den almak isterim ama kim alacağım vallahi bilemedim Başakşehir'den. Çok rotasyon yapıyorlar. Bu arada ben reklamları da izlemedim. Ne oldu lan? Reklamları da izleyeceğim birazdan. Şu oyuncu da oynattı Ahmet Tuğba'yı. Son maçta oynattı. Ondan önce oynatmamış. Bu hafta Avrupa var. Oynatırım bilemiyorum. Epirano'ya bakalım. Vallahi ilginç ya. Lima'yı yedek bırakmıştı. Çayçara. O da biraz pahalı olduğu için pek almak istemiyorum ben Çayçara'yı da. Zaten onu da oynatmamış. 6 dakika oynatmış. Şu an Başakşehir'den oyuncu almayacağım ya. Bir Trabzonspor'dan seçeyim ben gene. Ucuz olarak bir oyuncu arıyorum. Barta var. Hugo pahalı. Barta'ya şöyle bir bakayım, 7.75 son maçlarda oynatmıştı galiba. Şöyle de Barta'yı bir alayım. Bu hafta ister atsın ister atmasın Bakasetas alacağım. Umut Bozok ikinci yarı giriyor, atıyor adam.
Gerçekten 17 dakika oynamış adam 8 puan kazandırmış yani. Bunun fiyatı 8.5. Gomez'in fiyatı 9. Şimdilik ben Bozok alıyorum. Fenerbahçe'den bu hafta Enner iş yapar ya. Herhalde inşallah oynatır yani. Şimdilik Enner Valencia diyeceğim. Ya Fenerbahçe orta saha almakta zorlanıyorum. Rossi'yi alsak, İrfan Can'ı alsak. Yani oynatıp oynatmayacaktan dolayı orta saha almakta da gerçekten tırsıyoruz. Başakşehir'den bu orta saha alayım. Ben Münir'i alacağım. Sanırım Münir'i kesecek değildir. Yani kesmez değil mi? 56 dakika oynatmış, asist yapmış adam 6 puan kazandırmış. İyi bir oyuncu aslında Münir zaten Başakşehir'de. Onun haricinde Alexandro Maxim Antep bu hafta Adana'ya zorlar ya. Çok pahalı ya Maxim gibi oyuncuyu. Bir de Figueiredo'yu alacağım. 12 milyonum kaldı. Reklamları izlemedim bu arada. Şöyle bir fikstürü tekrar açayım. Beşiktaş'tan alabiliriz. İstanbulspor'dan alabiliriz. İstanbulspor'un Ankara Gücü'nü yeneceğini düşünüyorum. Hatay'dan LKB alınabilir. Sabah alınabilir orta saha. Beşiktaş Cezzal ikinci yarı girmişti değil mi maçta? Ya şu an alamam, Cezzal'ı da pahalıdır ya. Bakayım Cezzal fiyat düşme var mı? Çok pahalı ya. Çok pahalı çok. 18 dakika oynattı bizim maçta, evet. Fenerbahçe maçı 18 dakika oynattı. N'Koudou sakat, Ratmot. Beşiktaş'ın yani Delal bu var. Alınabilecek oyunculardan bir tanesi. O da bizim maçta 72 dakika oynattı. Pek bir şey yapamadı. Fiyatı 9,5 lira. Çok pahalı ya. Vallahi Beşiktaş'tan Cezzal dışında pek oyuncu almayı düşünmüyorum. Sanırım Beşiktaş'tan Cezzal'ı almayacağım ama Hatay'dan bir Sabah'a bir bakayım. Sabah'ı alırım ya ben bu hafta. Çünkü Sabah gerçekten o da iyi oyuncu ama Evet, gelelim teknik direktöre. Yedek alacağım birazdan, izleyeceğim ben reklamları. Ardından yedek oyuncuları alacağım, bakalım kaç para bütçe gelecek. İstanbulspor'dan forvet alabilirim. Yedek. Hatay El Kaabi var. Şu an bir hoca alalım. Beşiktaş'tan alabilir miyim? Valerien Ismael. Deplasman takımı. Aynen, ben Valerien Ismael alacağım ya. Hocayı şöyle bir kaydettim. Ha, kaptan diyor. Enner Valencia yapacağım bu hafta kaptan. Evet, şimdi bunları yaptık. Ben yedek oyuncu seçeceğim. Ondan önce bir reklam izleyeyim. Reklam çalışıyor mu deneyeyim. Evet, reklamlar çalışıyor dediğiniz gibi. Hızlı bir şekilde ilerlesin. Ardından kaini yapacağız. Ben yedekleri seçeceğim. Ondan sonra futbol kaini falan yapacağız. Evet. Reklamlar çalışıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben reklamları izleyeceğim. Reklamlarda tamamladıktan sonra birkaç alabilirsem iki tane oyuncu alacağım. İşte yedek kaleci ve defans oyuncusu da önereceğim. Ardından da futbol kainini yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an 12 reklamları izledim. 12.5 oldu bütçemiz. Forvet olarak Hatay Spor'dan El Kaabi alınabilir. 10.5 milyon maalesef. Ya da pahalı diyorsanız, geçen hafta iş yaptı bu hafta yapmaz diyorsanız İstanbulspor'dan Jetmir Topalli bu var. Jetmir var. O da bu hafta gol attı. Şansımıza. Alırız atamaz. Ucuz olarak 5.5 liralık bu oyuncu var. Aslında maç kolye baktığımda tam forvet oynatmamış bunu ama forvetin hemen arkasında oynuyordu. Dilerseniz bunu garanticilerde El Kaabi yine atar diyorsanız El Kaabi alınabilir. Ben onun için El Kaabi'yi almak istiyorum açıkçası. Ama El Kaabi de benim bütçemi bayağı bir eritmiş olacak. Şimdi Cuma'ya kadar reklamları izleyeceğim. Herhalde alabilirim. Oyuncu gelir buradan. Şöyle bir kaydedeyim El Kaabi ile. Yedek orta saha olarak kim alınabilir? Hemen bakalım. Hatay Spor'dan Sabah'ı almıştık. Ya İstanbulspor'dan çok fazla bir oyuncu yok aslında skora katkı verecek.
Ama işte Muammer mesela asist yapmış geçen hafta. Alınabilir mi? Alınabilir. 1,5 milyonluk bir oyuncu. Ucuz olarak bu var. Etemi var. Gol atabilen bir oyuncu Etemi de. İstanbulspor'da asist de yapabiliyor. Fiyatı ise 7 milyon. İstanbulspor'dan Etemi ya da 1,5 milyona alınacak dediğim söyledim. Muammer var. Muammer Sarıkaya. Şimdilik ben Muammer Sarıkaya'yı fiyattan dolayı yazayım. Yedek stoper Başakşehir'den alabilirsiniz. İşte güvenemiyorum. Lima mı alınabilir? Oynatır mı? Oynatmaz mı? Bütçeye göre Lima'yı alacağım. Yedek olarak kaleci ise Fenerbahçe'den dileyen Altay, isteyen Uğurcan alır bu hafta. Şöyle ben bakayım. Altay 7.75, pardon 7,5 lira Altay. İsteyen Altay alır. Sürpriz olarak kim alabilirsiniz? Bir bakayım şöyle. İstanbul Spor gol yiyebilir mi? Vallahi yiyebilir. Antalya, Beşiktaş'ın kaleci alabilirsiniz. Hatay'ın kaleci alınabilir bu hafta. Bir bakalım, hiç bu hafta Hatay'ı hiç denemedik ama bir bakalım Hatay'ın kaleci kimmiş? Erci oynuyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Erci oynuyordu maçlarda. Fiyat da uygun. Yani kale adayı olarak Erci düşünülebilir. Şimdi benim kadrom bu. Cuma'ya kadar bütçe gelecek. Ona göre oyuncu alırım. Oyuncu eklediğimde yorumlara yazarım. Eğer bu oyunculardan değişiklik olursa onu da yorumlara yazacağım. Değiştirebilirim. Atıyorum. Sabah'ı değiştiririm veya Münir'i değiştiririm. Yerine Fenerbahçe'den bir oyuncu da alabilirim. Özellikle Avrupa maçlarından sonraki performansına bağlı. 91 puanda kaldık maalesef bu hafta. Bayağı bir gerilerdeyiz genel sıralamada. Şimdilik etkinlik bölümüne gelelim. Teke tek maçları ben hemen yapayım. Teke tek maçlar önemli. Ardından ise futbol kahinini yapacağız birlikte. Bana aslında fazla bütçe gelmemiş. Yani kahinden demek ki iyi bilememişim. Bir bakayım 8. haftada kaç tane? 5 bilmişim. 3 milyon bütçe gelmiş buradan. Yani çok bütçe gelmedi zaten. Bu hafta iyi değerlendiririm. Antep Adana. Bu maç çok zor. Herkes Adana demiş. Görüyorsunuz oran Adana olarak yüksekte. Bu maç beraber de Adana da kazanabilir. Hadi çoğunluğa kulak verip Adana diyorum. İstanbul Ankara Gücü maçında çoğunluk arkaya hayret. Ben burada İstanbul'a vereceğim. Tam tersini yapayım yani. Çoğunluk Ankara Gücü demiş ama Konya demiş. Ben de Konya diyorum. Beşiktaş diyorum.
Ümraniye Kayserispor çoğunluk Kayseri demiş. Yani bu maçı Ümraniye'nin kazanması gerekiyor aslında. Kayserispor geçen hafta yenildi. Bir beraberlik çıkar mı acaba? 19 oran beraberlik demişler. Çoğunluk Kayseri demiş. Şaşırdım. Burada Hatay diyorum zaten. Fenerbahçe diyorum. Trabzonspor, Kasımpaşa, Trabzon, Başakşehir, Sivas, Başakşehir diyorum. Ümraniye mi çoğunluğu? Hadi ya, ben güvenmiyorum ama çoğunluğu uyacağım. Kayseri diyorum. İçimden de bir ses de bana beraberlik diyor ama. Neyse Kayseri diyelim. Kaydet diyelim. Aslında Kayseri'den de oyuncu alınabilir. Ben Thiam almıştım. Gavranovic alınabilir tabii ki Kayseri'den sürpriz isteyenler. Thiam, Gavranovic veya Mensah alabilir. Ankara Gücü'nden sürpriz isteyenler ise Berissa'yı alabilirsiniz. Gerçekten iyi bir oyuncu. Kaydet diyelim. Kaydedelim. Taraftar Ligi'nde Fenerbahçe değil. Galatasaray'da mıyım lan ben? Burada. Önceden Taraftar Ligi'ni değiştirebiliyorduk. Aslında lider takıma geçmek lazım da. Şu an geçemiyoruz galiba. Neyse arkadaşlar, olmuyor galiba. Yani şu an değiştirmiyor galiba. Eskiden bir defaya mahsus değişebiliyordu bu. Şu an yapamadım ama ileride yapabilirsek iyi olur. Yani birinci takıma geçmek her zaman iyidir. Puan gelme açısından. Neyse, bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.